Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bana soracak olursanız biz iyiyiz, Allah'ım şükürler olsun. Ama bugün koşturma gibi bir günümüz var. Ben Uşak'a gittiydim. Arkadaşım geceden yazmış, daha doğrusu da WhatsApp'tan biz geleceğiz gibiydi. Kesin değildi. Sağ olsun Kardelenim de daha yeni geldim. Yarım saat olmadım. Demir kapıdan bir girdim içeri, kokulağa var. Mercimek köftesi yapmış. Ben de emiştiriyorum bu arada. Kek yapmış. Ondan sonra dolapta boğaçamız vardı. Onu çıkardık. Yani daha doğrusu çıkarmış.
Anne keki alabilir misin? Şuraya göstermek amaçlı.
Burayı da abam da yenici sabah tabam da geldi.
Teyzem de onları çıkarıyor.
Bu da kekimiz. İnan ki Kardelenin daha yüzleri var. Görseniz kıpkırmızı olmuş soğuktan. Hem bir de koşturmayan misafir gelecek diye zobayı falan yakmış salonun.
Annem gibi kahvaltı yapıp Uşak'a gitmişlerdi. Ortalık topluyordum ben artık. Sonra annem aradı beni, misafirler gelecek diye. Ondan sonra işte koşturmaca bir şeyler yapmaya çalıştım.
Sizler de biliyorsunuz virüsten dolayı bankalar, PTT'ler ne olursa olsun bir kişi alıyorlar. İnternette benim üzerim olduğum için şimdi de HES kodu mu ne varmış ya, sıra bekliyor.
Evet.
Dedim eşimle ben de gideyim. O da internette bekledik, sistem çalışmıyormuş. Bu saate kaldık. Hatta eşime dedim vallahi malları sen sulayıver dedim. Hayırına hadi dedim. O da güldü, hadi dedi, hayırımı yapıveren dedi. Mal sulamaya falan inmeyeceğim.
Onun indiği yolda anne.
He?
Onun indiği, babamın indiği yolda.
He. İyi ki Kardelen de evde kalmış da bunları da yaptı. Sabah tabağımda kenarda
Teyzem bir yiyince geldi o da.
Merhaba takipçilerimiz. Kayınlam beni de seviyormuş. Kardeşimizin eline sağlık. Mercimek köftesi, çay da olacak.
değil mi? Allah ne verdiyse karın doyurma.
Aynen teyze. Evet.
Evde de zaten reçel, peynir, zeytin türleri oluyor, eksik etmiyoruz.
Evet, bir yandan sofrayı hazırladık. Bir yandan benim bulaşıklar vardı. Onları hallettik. Şimdi de annem keki kesecek. Yok, poğaçaları mı çıkaracaksın öncelikle?
Poğaçaları çıkaracağım. Yani bir yandan böyle yapıp dolabı koyması iyi oluyor. Hani bir ansın bir gelen olduğu için.
Evet.
Her zaman diyorum ya, böyle tazeyken koyuyorum dolaba. Bayatkanı koymam. O zaman iyi olmaz. Bunları zaten buzu çözülmüş. Mikrodalgada ısıtıvereceğiz.
Hatırlarsınız ki bu poğaçaları annem yapmıştı. Videosuna çekmiştik. Anne bir tanesi kalmasın artık.
Aynen.
Hepsini ısıtıver.
Ama ısınırken şey olmasın diye şey ettim. Zinimizi de hazırladık. Sabah tabam domates salatalığı dilimledi.
Onu da gösterelim.
Bir yandan bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler. Hani marullar da bahçeninkilerden kalmışım değil mi?
Evet. Bahçedekilerden. Diyordum ya tazeyken yiyelim diye.
Şunlar da şunlar küçük marullarımız, bahçemizin marullarından.
Yeterlidir değil mi annem marul?
Yeter olur annem, yeterli. Resim de çok şey etmeye.
Bu 3-4 poşet böyle koyduydum ben buna. Hemen böyle bir gelen olunca ısıtıcı veren bir araba sabah kahvaltısını falan iyi oluyor. Şunu kenara koyayım. Şöyle keki neyle yaptın Kardelen?
Kakao da var.
Ha.
Biraz kakao var işte. Bu alacalı kek olarak geçiyor da. Pek istediğim gibi olmamış.
Ama uç kısımdan da olmuş. İyi daha ya.
Evet, uç kısımlarında kakao olmuş.
İyi. Şöyle göstereyim.
Şöyle işte aynı. Full kakaolu değil.
Biz gittikten sonra sen o zaman bunları halletmişsin yani.
Ettim.
Biz de saat 10.30'a doğru gittik. Ama işler anca evdeki hesap çarşı uymuyor.
Bak şurası daha iyi olmuş anne. Mesela bu elindeki falan. Ha işte aynen.
Ana bunlar daha bir güzel olmuş. Şöyle koyuveren bunları da. Arkadaşım analı kızı ikisi de arkadaşım oluyor. Çocukları da var. Onlar gelecek. Belki arkadaşım o çıkmayabilir. Annesi çıkıyor zaten. Ülken gideriz. Gaz temizlerken bulgur ayıklarken yoktu değil mi? Gaz temizlerken vardı.
Yoktu, bir şey de daha vardı.
Bir şey de derken bazlama. Bazlama yaptıydık araba garajında.
Ha evet, o pişirmişti. Urki yenge pişirmişti.
O zaman da o vardı. Bakalım içeri giren sabah teyzem ne diyor?
Çayı da koyduk bu arada sobanın üzerine. Her şeyimiz hazır Allah'a şükür. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Annem acar kadın işte hemen gelince akşama da yemeğini vurdu.
Yemeğini. Aslında vurmayacaktım. Horazava'da temizlediğimiz. Onlar dedim birkaç gün sonra vurun. Bu yolu misafir gelince başka yemek yapacaktık. Video çekecektik.
Evet, o da olmayacak.
İş niyet değişti. Hemen geldim bir üzerime sadece değiştirdim. Hemen düdüklüyü onlara oturtturdum. Sizin durgun kardelenin köftesi anne bir dedi yağın tuzuna bakıver dedi. O da sağ olsun zaten ediyor. Onu da hallettik. Gördüğünüz gibi 5 dakikada Beşiktaş oluyor her zaman dediğim gibi hazır oldu. Biz içeri girelim bakalım babam ne ediyor.
Evet.
Oturuyordur ne yapsın garibim diye telefon oynuyordur.
Evet, teyzem de içeride oturuyor. Artık misafirlerimizi bekliyoruz.
Gelin gibi süzülüyor. Neden? Evde oturamıyor. Evin yalnız insanı olduğundan siitmeli iş görüyor.
Doğru.
En iyisi oturan iş de yok.
Şöyle misafirlerim de geldi. En değerli misafiri sorarsanız Allah'a emanet. Şöyle sizler de maşallah deyiversiniz daha bir güzel olur. Ne zamandır bu çocuk ilk defa geliyor benim eve. Hatta bak anlıyorsunuz ki ilk geldiğinde bakışlara bakın.
<laughs> Maşallah çok tatlı.
Her zaman diyorum ya videolarda bahsediyorum Hicran arkadaşımdan tarif aldım diye. Benim en değerli tabii ki bütün arkadaşlarım değerli ama ne zamandır gelmiyordu kendisi. Urkenge abam.
Merhaba. Merhaba. Ben Perihan'ın arkadaşıyım. En yakın.
Değil mi?
Bugün gezmeye geldim çünkü onu çok özledik. Kardelen Perihan için geldik.
Vallahi geldikleri iyi oldu. Biz de memnun olduk açıkçası.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ben de Hicran'ın annesiyim, Perihan'ın arkadaşıyım. Çay içmeye geldik.
En iyisini yaptın Gurkenge.
Abam da zaten köyde sık olduğu için birbirimizi görüyoruz.
Haydi sen
Çünkü kardeşlerle hani evlerimiz mesafeli olduğu için uşakta durdukları için bugün dedik böyle olsun dedik. Hani görüyorsunuz öyle pek kalabalıkta girmiyoruz.
Evet.
Ama hatır kırmamak için de kabul ediyoruz öyle. Fazlasını değil tabii ki.
oluyor mu diye ondan.
Ha, iyi oluyor, iyi oluyor.
Sofrayı da hazırladık. Size şöyle göstereyim.
Ha ben de köydeki sarı verdi.
Hadi oturun Urkiye çayları da götür. Çayla gel kızı.
Ya bakayım sen benim evimi, bizim evi bulamadın mı?
Biz annene neden geldik buraya diyor. Çay içmeye geldik dedim gezmeye.
Bizi video çekiyor bu ya.
He, bizim işimiz video. Anası ne yaparsa kardeşim ben çekiyor.
Gel tabii çekeceğim.
Kaç kişiyiz biz her zaman?
6 kişiyiz.
2, 4, İçe.
Cahil içiyor mu içler?
Oturun madem vaktimiz kısa. Saat 2.
Otur Kenge otur.
Sebahat'cığım seni de şöyle alalım.
Oturun oturun siz de ben.
Sabah bana da diyor ki kayınan diyor, seviyormuş diyor, denk geldiler.
Abi. He vallahi haberim yoktu. Kardelen aradım, Perihan aradım, açmadı. Bunlar şuraya gitmiştir dedim. Bak Ceylan de biliyor.
Çayda şurada otur çayda.
Çay içme. Sonunda Perihan döndü.
Şurada otur.
Sonunda geri döndüm. Ama dedi iyi Hicran Kardelen evde dedi. Ben de yoldayım geliyoruz dedi. Mallara bakacaksın hemen dedi. Onu da Aydın indirmemiş aşağıya.
Cahide el salla kardeşine.
Ha.
Bay
Fikret de bağır, Fikret
Hadi
Cahide seni
de.
Fikret.
Fikret izlesin buradan.
Fikret dedi. Sen de arkana sen salla. Abaya el salla.
O bana bakıyor.
Bak biz çay içmeye geldik.
Teyzem bakıyor.
Perihan de bana herhalde durmuyor.
Evet. Bu da
Allah'ım var
Kızım da yok.
sarışın.
tatlı olmuş.
Maşallah.
Kızım da yok bilsem.
Yüzü gülüyor. Bu da sarışın yüzü gülüyor.
Çok benziyor.
Hayır kucağıma alayım bana yakışacak mıydı? Not verin siz bakan bir.
Ha.
Ha?
Biz artık yemeğimizi yiyelim.
Bana.
Ondan sonra inşallah devam ederiz.
Verin bakalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Yakışacak mı? Şöyle gündüzden misafirlerimiz gitti. Biz de mallara indim. Tabii ki ben indim. Eşim de yola gitti. Bugün dedik, hadi dedik ne zamandır et türü oluyor. Cingen böreği yapalım. Tavuğu pişirdim suyundan. Tavuk değil yani horozun suyundan. Şöyle göstereyim ki zaten ayaklarından da belli. Bunları kardelen dikmiş. Ben düdüklüden çıkarıverdim. Çünkü kardelen düdüklüden korkuyor. Babasını da hemen bir su bardağı dedim bulgur pilavı pişiriver. O garibim de zaten pek yememiş. Biz de dedik yorumlarda ben çok alıyordum. Tirit yaptığımızda, cingen böreği yaptığımızda Peran yukalı yap daha bir güzel oluyor diye. Yukalı ama bir kere de yedim. Abam mı yapıyordu, en büyük abam. Kendime bir tane yarım yukadan, kuru yukadan edeceğim böyle tabağıma. Üzerinde suyun içine, suda suyumuz da kaynıyor. Hiç içine başka öyle kinor, gaz yağı falan hiçbir şey katmadık. Sadece horozun suyu, ekmek kızartacağız. Biz cingen böreği diyoruz. Tirit deniliyor. Nohudun suyundan da yaparız. Gaz, tavuk ne geçerse güzel oluyor. Dedik bugün de yemeğimiz bu olsun. Çocuklar da sevdiği için oğlum bencile çok sever. Kardelen dünden de sever. Ben yaptıktan sonra öyle.
Evet. Anne şey aklıma takıldı.
Hı.
Şimdi bu kuru yukadan yapacaksın ya sen bunu.
He.
Bu nasıl olacak? Yani normalde biz ıslatıyoruz öyle şey oluyor.
Oğlacığım tabağıma.
Ha o olacak. Kırıtlayacak.
Üzerinde bunu katacağım. Et suyunu da koyacağım. Şunu taşlıklardan yer misin kardelen?
Merak ettim tadını. Yemem.
Şöyle bir tane koyacağım ben ondan yiyeceğim.
Ben normalde taşlı kavrulmuş bir şekilde seviyorum da böyle suda haşlanmayı yiyemiyorum.
Demeyeceğim. Şuna bakın uç kısımlarına. Horozun küçük ayakları. Hangi horozunsa küçücük.
Değil mi? Çok küçük.
Parmağım kalınlıktı. Benim parmağım böyle olsa ne olur değil mi? Yani bilemem orasını.
Sağ olsun eşim de biz oturkana Allah razı olsun şeyi yapmış, ilgiyi karmış, ondan sonra yemlerimi dolduruyormuş kardelen baban şimdi yola gidiyor ya aşağıda.
İyi işte.
Aydın diyorum, bir de abartıyorum, bir de anlatıyorum böyle Aydın diyorum, inan ki diyorum yigi kar diyorum, mallara bak diyorum, bu saate geldi diyorum. Vallahi çok uyanıksın karı diyor, sen ottun diyor, ben yapıverdim hadi diyor, işini keyfine geliyor değil mi diyor. Ben de geldi dedim ama iyi oldu. Hepsi hazır olunca bir sadece sağıp bir de sadece ilgileniverdim. Tamam, oğlum işten geldi. Bunu içeri. Dur ya da içine kat verem.
Suyundan mı?
He, şunu.
Ha şey eti.
Ete katacağım. Üzerinde kat vereceğim zaten.
Mantıklı.
Bakınız aynı bu Arap aşı gibi. Ama bir günde Arap aşı yapacağım nasip olursa. Ama hiç yemedik. Ben çorba türünü severim ama hiç öyle unlu denemedim. Bunu artık cingen böreğinin ekmekleri kızartım içeride. İçeriden devam ederiz. Şöyle biz cingen böreğini böyle ekmeği kızartmamız lazım. Direktmen soğuk korsak ne olur? Ekmek hamursu olur. Kızarınca böyle bir daha bir gevrek güzel olur. Şunu da şöyle gösteren, bu da böyle kaynıyor. Bunda her zaman belki dikkatinizi çeken oluyordur. Hani belki söyledim duymayan vardır. Koltuk yakın olduğu için kızmasın diye, yanmasın diye. Onun için biz de bunu soba şiddetli yandığı zaman koyuyoruz. Sonra kenara çekiyoruz. Ama ilk sobayı sabahleyin yaktığımızda koyuyoruz. Unudur munudur diye Allah korusun. Kendime de çocuklar belki yerler yemezler. Şöyle yukamı da gettim. O kızarık olsun. Şöyle yere oturayım ki. Şunu şöyle koyayım dur. Bu sene etmedim ben. Bu yukalan benim geçen seneden. Kuru yukaya da yapıyorum her sene. Yani evde bulunsun, insanın alsın bir can istiyor. Ekmeksiz falan kaldığımızda yiyoruz. Dediğim gibi ben bunu bir kere yedim. Kuru yukanın tiridine. Ama kim değildim?
Nasıldı?
Hamide babam değildim diye hatırlıyorum. Sağ olsun takipçilerim hep böyle tirit yaptığımda aklımda değil ama kimlerin yazdığı Ferhan kuru yıkayla daha güzel olur. Altına et mi dediler, üstüne mi koy dediler. Onu inan ki hatırlayamadım. Şöyle girsem de baksam YouTube'a, o da zamanımı alacak. Dursun. Ne oldu anne? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı.
Bir şey der gibi geldim de.
Yok yok hayır.
Şimdi ekmeklerimiz şöyle kızardı zobanın üzerinde. Her zaman derim ya, sobalı evde oturmanın avantajı. Şöyle tereyağı çalacaksın, gaz yağı çalacaksın. Ne güzel yiyeceksin. Yanında da bir bardak çay. Sana iç içe kör gorun da.
Kardelen fazla kızartma anne dedi. Karnım tok dedi. Bizim çayı içtiğimizde zaten bayağı 2 olduydu değil mi?
Evet.
Misafirlerimizin geldiğinde. Anam.
Çok mu sıcakmış?
Yandı ellerim yandı.
Zaten belli sıcak oldu da bez getiremem anne, olmayacak böyle.
Oradan alıverim, oradan dursa. Ama üstüme dökmedim. Onu şolduydum. Şöyle yakından gösteren suyundan gezdiriyor. Şöyle hemen kabarır o. İsteyen üzerine tabağını alır. Oğlum daha çok şeyi seviyor üzerinde acı biberi. Onu tabağa katmadık. Böyle sizin yaptığınız şekilden yaptım. Hep söylüyorsunuz yorumlarda etli olsun diye. Hiç etli tirit yapmadıydık bu zamana kadar. Bir de o kabarır şimdi. Şimdi sıra geldi. Bakalım yukalı ilk defa yiyeceğiz. Yani yapıyor. Çok katmayın diye bu ya da hamur olursa
Tadını merak ediyorum.
tadı güzel olur kardelen. Bak ben bir kere yedim bunu.
İnşallah yemeği yedikten sonra sizlere söyleyeceğiz.
Böyle ama kimde yediğimi hatırlayamam. Şöyle de küç.
O zaman teyzemgildedir ya.
Öyle diye düşünüyorum. Böyle işte böyle olacak. Hemen bayıldı zaten. Yukanın ne hali var ki? Şunlar ağabeyin tabak. Ağabey nerede ya?
Dışarıda.
Solanı geçmiştir. Bugün de misafir olduğu için solanı yaptıydık sobanın. Şöyle ben kırmızı biberden ekleyeyim. En çok naneyi severim. Bak oturdu zaten karım. Dur. Size de göstermek istiyorum. Ana ne güzel yumuşadı. Kardeşim bu daha çok güzel olacağına eminim. Şöyle de nanemizi de ekelim. Kendi bahçemizin nanesi.
Şu an ne alaka bilmiyorum ama baklava canım istedi.
Şöyle. Neden?
Böyle kat kat çıktı geldi ya.
Şöyle olunca mı?
Evet.
Şöyle
Sanırım öyle gördüğüm için baklava canım istedi.
ama şöyle azdan suyunu katsam ama iyi buyordu değil mi? Lap kadar şu olmasın. Azıcık da elimle karabiberi gezdireyim. İşte bugündeki yemeğimiz bu. Yiyelim. Ondan sonra bakalım şunun notunu kendimiz vereceğiz. Bir de ondan sonra bize gelen bugün bir hediyemiz geldi. Takipçimizden, onu size göstermek istiyoruz. Yemeğimizi yedik. Soframızı topladık. Bu bize Denizli'den bir tane takipçimiz kargoyla göndermiş. Allah razı olsun. Oğlum da iş çıkışı aldı geldi paketi.
Cennet elması geldi bize. Nazmi abamı gittiğimde orada yediydim ben. Aba dedim çok güzel falan dedi. Abam da dolaptan çıkarmış bize ikram edelim diye. Sağ olsun, Allah razı olsun. İsmi de Muazzez. Mesaj yazmış özelden. Abla dedi sen o hoşuma gitti dedi. Ben sana göndermek istiyorum dedi. Ben de yazı yazdım. Hana sizin rızkınızı şey etmiyorum. Çünkü bağlı bir şey. Kurutuluyor, emek harcanıyor. Yok dedi, kendimizi kuruttuğumuz için dedi. Adresi istedi. Ben de verdim. Düşündük biliyoruz sana kimse şey olmasın, hediye kabul etmiyorum diye. Bir de düşündüğümüz anda bize de değer veriyorlar. Göndermek istediler diye kabul ettik. Bugün yani oğlum işten gelirken getirdi ama görünce gerçekten çok memnun oldum. Çünkü bu emeğiyle harcanıp kurutulan bir şey. Topluyorsun ağaçtan ediyorsun. Çünkü abam da bir ayda anca kuruttu zannedersem. Bir ayda mı 15 günde mi bir şey. Bayağı da maşallah epey göndermiş. Hakkını helal etsin buradan. Şöyle iki paket yaklaşık bayağı sanırım şu 2 kilo falan vardı. Ama gelince bir tanesini yedim. Tadı çok güzel. Sizi de böyle yapıp kurutmanızı tavsiye ederim. Bakınız aynı sapından birlikte Nazmi Babam da bu şekilde kurutmuşmuş. Merak edenler vardı, soranlar. Bu da kabuğu soyulmuştur değil mi? Çünkü kabuğu soyuluyormuş bildiğim kadarıyla. Abam da gördüm. Güneşte. Ama abam böyle camlı balkonda kuruttu. Ayrı ayrı ip bağlamış. Tadı çok güzeldi. Aynı bak duruyor böyle. Karnem vereyim mi? Yiyeceğim mi? Şöyle bir tanesini böleyim sizin karşınızda. Elim de bugün bıçak kesti. Dün kesti daha doğrusu. Aynı şöyle göstereyim ki çekirdeği falan içinde, hepsi de içinde oluyor. Bakınız. Zaten kurumuş ama tadı çok güzel bunun. Dediğim gibi gerçekten güzel bir duygu, böyle hediye. Oradan Denizli'den geldi bize. 2 günde mi geldi kardeşim? 2 günü var mıydı herhalde? Zannedersem araya da 2 gün tatil girince dedik aslında bu PTT kargoyla gelecekti.
Evet.
Arada cuma günleri geliyor bizim köyümüzde. Ben de düşündüm acaba dedim dolaptan çıktıysa ne olur ne olmaz. Oğlumu dedik bir ara öğlenleyin iş yerinde bir şey için gitmiş. O da PTT'den alıvermiş. Gelirken de gitti. Buradan kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Allah'ın rızıklarını beni izleyenler, izlemeyenlerin kimsenin Allah'ın rızıklarını eksik etmesin. Videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.